Merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Yine bizim aileyle beraberiz. Bugün
Cirque de Soleil'e geldik, sirke geldik.
Cirque du Soleil ve
Size bakmakta zorluk çekiyor çünkü güneş tam gözümüze giriyor.
evet, acıyor gözlerimiz.
Evet.
Noah'nın galiba 3. şovu bu. Bakalım bunu nasıl karşılayacak.
Evet.
Son şovlarında çok eğlenmişti.
Bakalım bunu beğenecek mi? Çok enteresan bir şov olduğunu söylüyorlar.
Alkış tutmuştu. Evet, bu da muhteşem bir sirk değil mi Maya? İnşallah hep beraber eğleneceğiz. Bay bay.
Bay bay. Merhaba arkadaşlar yine.
İçeri girdik. Bakalım şimdi ne olacak? Çok merak ediyorum ben çünkü o kadar büyük Cirque du Soleil'i ilk defa seyredeceğim galiba. Bir tane seyretmiştik ama o kadar büyüğü değildi o.
Değilim.
Bu Varekai çok iyiymiş diyorlar.
Evet.
Vallahi göreceğiz bakalım. Size de izlenimlerimizi aktaracağız.
Evet.
Evet.
Bay bay.
Bu arada
İçeriden de.
İçeriden de gizli gizli çekip göndereceğiz size. <laughs> Bye bye.
Noa bir şey diyecek mi Noa?
Noah.
Bir şey diyecek misin?
Say hello.
<laughs>
Ay çok enteresan olacak bak.
Daha ne yapacaklar abi? Hepsi birden mi atlayacak?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Arkadaşlar süper bir gösteriydi. Fırsatınız olursa diyeceğim ama bu son gün zannedersem olmayabilir. Bu arada Aslı'cığım niye düğmeye basınca çalışmıyor biliyor musun? Çünkü kablo boşta sallanıyor orada, görüyor musun bak. Aslı selfie stick ilk defa kullanıyor da. <laughs> Tamam bırak bırak artık, too late. <laughs>
Buyurun.
Arkadaşlar siz de görüntülerden görmüşsünüzdür.
Benim.
Çok güzeldi. Tavsiye ederiz. Bir yerlerde bulursanız gidin mutlaka seyredin. Tamam mı? Hadi bakalım.
Bye bye.
Hadi bay bay.
Bir dahakine selfie stick çubuk kullanmayı da
Evet arkadaşlar, Cirque du Soleil'den çıktık ve şu an Noa'ya kendi Cirque du Soleil'imizi yapıyoruz.
Kendi Cirque du Soleil'imizi yapıyoruz.
Evet. 1, 2, 3. Uç, uç,
Harika.
uç.
Yine bilmiyorum.
1, 2, 3. Harika.
<laughs> Kim bilebilir ki belki Noah da bir gün o sahneyi alır.
Cirque du Soleil.
Olabilir.